Merhabalar terazi burçları, Ekim ayı sizler için kendi kimliğinizi cesurca ortaya koyma zamanı olacak. Geçmişin gölgelerini bırakın diyor gökyüzü sizlere, hayatınızı yeniden inşa edin. Bu ay attığınız adımlar geleceğinizi belirleyecek kadar önemli olacak. Şimdi Ekim ayının ilk yarısına bakalım. Sizler için ilişkiler, ortaklıklar, aile ve iş dengesi arasında son derece belirleyici etkiler var. Gökyüzünde ard arda Ekim ayı boyunca tek kare açı kalıpları göreceğiz. Burcunuzda gerçekleşen ilki 1 Ekim'de önemli transitler olacak. Sizleri hayatınızda büyük bir denge arayışına yönlendirecek. 1 Ekim'de Ayın Oğlak Burcu'nda olmasıyla Jüpiter'deki Yengeç'e karşıtlık yapıyor olması ve Merkür-Jüpiter karesiyle bu açının Şiron'u da eklersek bir Grand Cross'a dönüşüyor olması sizlerde kariyeriniz, ev, aile yaşamınız arasında güçlü bir baskıyı gündeme getirebilir. Sizler bir yandan iş hayatında daha görünür olmak, toplumda kendinizi ifade etmek isterken diğer yandan evdeki sorumluluklar, aile ilişkileri sizi zorlayabilir. Jüpiter hak, hukuk, adalet, Merkür, anlaşmalar, sözleşmeler olduğu için adli ve hukuksal süreçleri beraberinde getirebilir ve iletişim krizlerine çok açık bir dönemdesiniz. Bu yüzden sözlerinizi dikkatle seçmelisiniz. 4 Ekim'de Venüs Güney Ay düğüm Başak Burcu'nda kavuşacaklar. Bilinçaltınızda eski ilişki kalıplarını gündeme getirecek. Geçmişten gelen bir ilişkiyi bitirememiş bir bağ veya sadakatli bir düşünce zihninize geri dönebilir. Geçmişte kapanmamış meseleler ortaya çıkabilir. Şiron'un Koç burcunda geriye gitmesi ve Jüpiter'e kare açı atması ortaklık alanında üst üste veya ilişkiler alanında yine pek çok problemin şifalanmasına sebebiyet verebilir. Çünkü retro bir Şiron var, geçmişi şifalandırma döneminden geçiyoruz. İlişkilerde yeni bir denge kurma mesajını da sizlere verecek. 6 Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na geçiyor ve sizin ikinci evinizde ilerleyecek. Burada zaten bir Mars var. Para ve değerler alanınızı harekete geçirecek. Kazançlarınızı artırmak, yeni fikirler geliştirmek, yatırım konularına ağırlık verebilirsiniz. Belki bir anlaşma, sözleşme gündeminize gelebilir ama akrepte olduğu için arka planda dönen işlere dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda öz değeriniz üzerinde düşünmek için uygun. Benim gerçek değerim ne sorusunu sormaktan çekinmeyin.
7 Ekim çok kritik bir tarih. Koç burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Ayın en güçlü etkisi dolunay sizin tam karşınızda. İlişkiler, ortaklıklar alanınızda son 6 aydır süregelen bir ilişki, iş ortaklığı, evlilik, sevgi temalı bir karar aşamasına gelmişseniz dolunayda net kararlar verebilirsiniz. Kimileriniz için bir ilişkinin bitişi, kiminiz için daha güçlü bir bağ kurma zamanı olabilir. Denge çok önemli olacak. İhtiyaçlarınızı göz ardı etmeden karşı tarafla uyum sağlamayı öğrenmelisiniz. 11 Ekim'de Venüs Başak Burcu'ndaki Satürn'le karşıt açıyı kesinleştirecek. Bu etki iş ortamı, üstleriniz, sağlık, bilinçaltı konularında sizi sınayabilir. İş konularında fazladan sorumluluk alabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili geçmişte önemsemediğiniz bir konu, durum varsa tekrar nüksedebilir. Venüs-Satürn karşıtlıkları yetersizlik duygusunu bizlere aktarır. İş hayatınızda kendinizi yetersiz hissedebilirsiniz. İlişkilerde fedakarlık ile gerçek sorumluluk arasındaki farkı görmenizi netleştirecek gökyüzü. Aynı günlerde Yengeç'teki Jüpiter, Koç'taki Şiron'la tam net kare açıda kariyer hedefleriniz ile ilişkiler arasında bir gerilimi tetikleyecek. Partnerinizden ya da iş ortağınızdan destek almak isteyebilirsiniz ama bu destek her zaman beklediğiniz gibi gelmeyebilir. Bu süreç sizi kendi gücünüzü ortaya koymayı gerektirecek. 12 Ekim kritik bir tarih, yine Ay İkizler Burcu'nda Venüs ve Satürn'le tek kare açı kalıbı oluşturuyor. Bu etki eğitim, yolculuklar, inançlar, hukuksal mahkemeler, hukuki meseleler üzerinden duygusal baskı yaratabilir. Çok fazla şey öğrenmek ya da aynı anda birçok işe yetişmek isterken zihinsel olarak yorulabilirsiniz. Önceliklerinizi netleştirmek, zihninizi sadeleştirmek için en doğru zaman. Sevgili teraziler, Ekim ayının ilk yarısı sizler için tam anlamıyla ilişkilerde bir dönüm noktası ve kariyerde önemli kararları beraberinde getirecek iş hayatında. Sonrasında 14 Ekim çok enteresan bir gün olacak. Çünkü Venüs sizin burcunuza geçiyor. Tüm dikkatler üzerinize çekiliyor bu dönem. Kişisel cazibenizin hem de ilişkilerdeki etkinizin arttığı bir süreç olacak. Ancak Venüs'ün Koç burcundaki retro Neptün'le kurduğu karşıtlık, karşınızdaki kişilerle olan bağlarda yanılsama, hayal kırıklığı, veya kederli bir ilişki yaratabilir. Partnerliklerde net sınırlar çizmek, gerçeklerle yüzleşmek bu dönemin en önemli sınavı. Ay Jüpiter Yengeç burcunda kavuşum gösterdiği esnada biraz şanslı olacaksınız. Aynı gün kariyer ve toplumsal statü alanınızı biraz parlatabilir. Ön plana çıkmak, adınızdan söz ettirmek, başarı elde etmek için fırsatlar kapınızı çalabilir ama Güneş Şiron karesi başarı sürecinde partnerlik ve ortaklık kaynaklı yaraların da gündeme gelebileceğini söylüyor. Ben mi biz mi sorusu sizler için kritik bir hale gelecek Ekim ayının ikinci yarısında. Gökyüzünde Venüs, Uranüs, Plüton bir hava üçgeni oluşturacak. Sizlere büyük bir özgürleşme fırsatı verecek. Çünkü kolektif gezegenler kişisellerle açıya girdiğinde tutunduğumuz her şeyi yıkar. Plüton'un durağanlığı atacağınız adımların kalıcı olacağını gösteriyor. Venüs-Neptün karşıtlığı bu üçgene eklendiğinde ortaya bir uçurtma açı kalıbı da çıkacak. Hayal ettiğiniz ilişkiler ve gerçek bağlar arasındaki farkı görmekten korkmayın. İllüzyon dağıldığında sizi daha sağlam, daha güçlü bir birliktelik bekliyor olacak. Ekim hem şanslı hem de zorluklardan başarıyla çıkma ayı. 14 Ekim hem ilişkiler hem kişisel yolculuğunuzda önemli bir dönüm noktası olacak gün. Gökyüzü sizleri gerçeklerle yüzleş, kendi gücünü ortaya koy diyecek. Ekim'in ikinci yarısı hayatınızda bir dönüm noktası yani. 17 Ekim burcunuzdaki Güneş ile Şiron arasında, pardon Neptün arasındaki karşıtlık kesinleşirken Jüpiter'den de bir T kare açı kalıbı alacak yine. Sizlerin kariyer ilişkiler hattında çok yüksek bir gerilim yaratabilir ama partneriniz ya da iş hayatınızdaki önemli kişiler geçmiş yaraları kapatmak için gelecekler. Jüpiter varsa her şey büyür, olaylar büyür. Kariyer alanınızda büyütücü bir rol oynayacağı için otorite figürleriyle sürtüşmeler gündeme gelebilir. Burada asıl ders kendi kimliğinizi ortaya koyarken başkalarının beklentilerine fazla bağımlı olmamak olmalı. 20 Ekim'de Merkür ve Mars Akrep Burcu'nda kavuşuyor. Bu kavuşum para, değerler alanınızı etkiliyor. Finansal meselelerde sert konuşmalar, hızlı kararlar, ortak para konularında tartışmalar gündeme gelebilir. Fakat bu etkiyi doğru kullanırsanız gelir kapılarınızı artıracak yeni projeler için güçlü bir motivasyon oluşabilir. Çünkü bu kavuşum kuzey ay düğümü üçgen, yani her ne olacaksa kadersel bir dönemeçte yeni bir başlangıca işaret edecek.
21 Ekim sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşiyor zaten hemen ardı sıra ve bu etkide hayatınızda yeni bir sayfanın açılmasına sebep olacak. Kendinizi yeniden tanımlayabilir, ilişkilerde yeni kararlar alabilirsiniz sevgili teraziler. Kişisel yönünüzde değişiklikler yapabilirsiniz. İlişkilerde yeni kararlar aldığınız gibi Güneşin de Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte finansal konular, özdeğeriniz çok daha fazla artacak, güvenlik alanınız genişleyecek. Parayla ilişkinizi yeniden yapılandırma zamanı diyebiliriz. 24 Ekim'de Güneş Plüton arasında bir kare açı oluşuyor. Bu açı aşk ilişkiler hayatınızdan geliyor. Para kaynaklı bir ilişki bitebilir veya başlayabilir, size destek olacak. Çocuklarla ilgili konular, yaratıcılığınız, bu alanlarda baskılar hissedebilirsiniz. Aynı gün Akrep'teki Merkür, Mars, Lilith kavuşumu ilişkilerde pek çok gerçekliği gün yüzüne çıkartırken Jüpiter ve Satürn'le su üçgeni oluşturacağı için her ne oluyorsa hak, hukuk, ilahi adalete göre alacak ve sizlere muazzam bir destek sunacak. Maddi kaynaklarınızı yeniden düzenlerken hem iş hayatınız hem içsel inancınızdan güç alacaksınız. 25 Ekim ay düğümleri ve ay arasındaki etki sizin ilişki alanınızı işaret edecek. Ortaklıklar, evlilik, bireysel yönünüz arasında ne kadar gerilimler olsa da ay genelinde su üçgenleri sayesinde adaletin sağlanacağı ve sizlerin bazı gerçeklerle yüzleşip doğru kararlar alabilmenize işaret ediyor. Sevgili teraziler, ay genelinde kendi kimliğinizi ve değerinizi yeniden tanımlama, ilişkilerde yeni başlangıçlar yapılabilir, inançsal düzen değişebilir, krizler karşısında esnek olmak önemli. Çünkü gökyüzü sizleri daha güçlü bir benliğe dönüştürmek için çalışıyor. Ekim ayı zor bir ay olsa da umutlu, mutlu enerjileri beraberinde ve aynı zamanda yeni bir kader döngüsünün kapısını aralayacak. Hoşça kalın teraziler. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.